Lara?
Heh, sonunda. Neredesin Yasemin?
Şey ya, ne oldu?
Sana geliyorum.
Bana mı geliyorsun?
Ne oldu? Sana geliyorum. Kapıdayım.
Bir şey diyeceğim, bana gelme hiç.
Ne demek bana gelme hiç ya?
Bana şu anda hiç müsait değilim ama Dilara ya.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Müsait değilim ne demek abi? Kedimi alıp döneceğim. Müsait olmandan bana ne?
Ay bugün alamazsın ki. Bugün alamaz.
Bak. Yasemin beni sinirlendirme. 5 gündür kapında gelip gidiyorum. Yeter artık. Ne demek bugün alamazsın ya? 5 gündür bir bahane buluyorsun. Telefon açmıyorsun. Kapına geliyorum, evde yoksun.
Bir şey diyeceğim.
Dalga mı geçiyorsun sen benimle?
Ama yok, bugün bir tane göz damlası verdi veteriner, onu benim damlatmam lazım. Saatleri var, sen şimdi takip edemezsin.
5 yıllık kedimi ben mi takip edemem? Dalga mı geçiyorsun sen benimle?
Yok, onun için değil. Ben kendimi ona göre ayarladım. Hep bütün alarmlarını kurdum. Böyle
Gözünü seveyim. Tamam geliyorum ben. Sana geliyorum. Alacağım.
gelmene gerek yok ki. Bir dakika, sen yoruluyorsun.
Damlası mamlası. Ne? Ne damlası?
Şöyle yapalım. Sen yorulma. Ben yarın zaten o tarafa geçeceğim. Ben şey getireyim.
Anlatamıyorum galiba. Kedimi almaya geliyorum Yasemin. Bu kadar.
Dilara, bugün yok ki, saat geç oldu.
Bitti. Nokta.
Niye bu saatte çıkıyorsun? Sen yarın güzel güzel evinde otururken, sıcak evinde otururken ben alacağım, geleceğim zaten Diva'yı.
Bir şey oldu. Bir bakayım ya. Diva derken?
Diva mı dedim? Diva dedim. Şey ya, Diva dedim ki, hiç iyi.
Bir şey oldu değil mi? Bir şey oldu değil mi? Sakar'a bir şey oldu değil mi?
Hayır, hayır.
Öldü mü? Doğru söyle.
Bak, hayır, ne ölmesi ya, kucağımda işte, al bak.
Öldü mü? Ay kuzum ya. Geliyorum. Tamam geliyorum ben.
Hayır, Dilara bugün gelmene gerek yok diyorum canım benim. Niye bu saatte dışarı çıkıyorsun ya? Yazık değil mi sana?
Saati mi var? 2 sokak öteye geliyorum.
Niye
Niye vermiyorsun?
öyle bir şey?
Değil mi?
Ya
Bana niye vermiyorsun? Ne oldu? Doğru söyle. Bir şey mi oldu kediye? Kaza mı geçirdi?
ben vermiyorum değilim ki. Niye vermiyormuşum gibi konuşuyorsun? Sen yine, ama bak şimdi ben, ay bak yazık, nasıl kalksın?
Çünkü vermiyorsun.
Uyuyor ya Dilara, şimdi uyandırılır mı? Lütfen ama. Ben nasıl kıyayım buna bak, ben 4 saattir tuvalete kalkmıyorum ya uyanmasın diye.
Niye vermiyorsun?
Lütfen ama.
Kedimi bana niye vermiyorsun Yasemin?
Ama diyorum ya işte yarın getireyim diye. Yarın getir.
Getirmiyorsun ya, değil mi? 5 gündür telefonlara çıkmıyorsun. Evde yoksun. Neredesin sen?
O ondan değil. Ben yoğunluktan açmıyorum telefonları. Çok yoğun.
Yoğunluktan telefonu açmamak mı olur? Pazartesi ben o kediyi almayacak mıydım? Bugün günlerden ne? Ha? Niye vermiyorsun kedimi?
Öbür pazar oldu ama bir dakika bir şey söyleyeceğim şimdi. Çok Dilara çok alıştı bana ya. Yani bak travma olacak kediye. Sen hiç geri alma. Gerçekten. Gerçekten böyle zırt pırt ev mi değişir ya?
Şaka ya.
Hayır şaka yapmıyorum. Bak çok alıştı. Veteriner de öyle söylüyor. Ben şimdi ona yeni karne çıkarttırdım. Sakın diyor başkasına vermeyin. Çok alışmış size diyor.
Sen deli misin ya? Bir hafta sende kaldı diye hayvan sana mı alıştı? Öyle bir şey yok.
Ama
Bak gözünü seveyim, tamam.
ya.
Bağlandın. Anlıyorum. Tamam, ben seni anladım. Çok sevdin. Bağlandın. Çok iyi anlıyorum. Bak o benim 5 yıllık kedim. Kaç yaşında hayvan? 5 yıldır benle yaşıyor. Tamam mı? Ben geliyorum. Kedimi alıyorum. Tatlı tatlı çayımızı kahvemizi içelim. Sen de vedalaş Sakar'la. Ben kedimi eve getireceğim.
Bir şey diyeceğim.
Tamam.
Hiç gelme çünkü hiç gelmene gerek yok. Dilara ben taşındım ya.
Nereye? Ne zaman taşındın? Ne ara taşındın?
Dilara ben taşındım ya. Yani
Nereye taşındın? Kedime el koymak için taşındın.
söyleme.
Şaka yapıyorsun.
Yani öyle deme, öyle de söyleme şimdi de. Yani öyle söyleyince öyle geliyor tabii de.
O yüzden mi günlerdir kapın açılmıyor, ev boş, ışık yanmıyor? Ay dalga geçiyorsun.
Şimdi
Şaka, ben geliyorum. Tamam, bu konu kapanmıştır.
niye bilmiyorsun?
Ben şimdi çıktım geliyorum. Bilmiyorum. Nereye geliyorum bilmiyorum. Bulacağım seni. Bulacağım seni.
Keşke bulabileceğim bir yerde olsaydım.
Neredeysen bulacağım seni. Geliyorum. Kedimi hazırla, geliyorum.
Keşke bulabileceğim bir yerde olsaydım.
Geliyorum, geliyorum.
Çık dolaş bakalım bulabilecek misin? Sokak sokak. Deli mi ne? Adaya taşındım haberi yok.